Mantık ve epistemoloji, doğru düşüncenin rehberliği. Mantık, özellikle biçimsel mantık, düşünce süreçlerinin geçerliliğini, tutarlılığını ve yapısını inceler. Eğer düşüncelerimiz mantıksal hatalar içeriyorsa, ulaştığımız sonuçlar güvenilir olamaz. Mantık, epistemolojinin hem destekçisi hem eleştirmenidir. Geçerli çıkarım inference. Eğer önermeler premise doğruysa, sonuç da zorunlu olarak doğru olmalı. Doğruluk truth ve mantık kavramı. Mantıkta mantıksal doğruluk, logical truth denen kavram vardır. Bu herhangi bir durumda tüm değişken değerlerinde yanlış olamayacak önermeleri anlatır. Epistemoloji ve mantığın sınırları. Epistemoloji mantığın bize söylediğiyle neden inanalım sorusunu birleştirir. Yani sadece mantıksal geçerlilik yeterli değildir. İnandığımız önermelerin içeriği de gerçek dünya ile bağlantılı olmalıdır. Ayrıca epistemolojiyle mantığın birleştiği özel bir alan vardır. Epistemik mantık, epistemic logic. Bu alan, A bilmekte midir ki P gibi ifadeleri mantıksal biçimde işler. Örneğin K A P şeklinde bir gösterimle ajan A P'yi biliyor demek mümkündür. Epistemik mantık, bilgiyle ilgili problemlere biçimsel araçlarla yaklaşmamızı sağlar. Hangi koşullarda bir bilme durumu ortaya çıkar, bilgi aktarımları nasıl mantıksal kurallara tabidir ve benzeri.